Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine Friglerden kalma Amorium Antik Kenti'ndeyiz. Burası Emirdağ'a bağlı Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesinin Davulga beldesinde. Burada kazı çalışmaları yapılmış. Bu bölge yine Friglerden kalma Amorium Antik Kenti. Bakın kazı çalışmalarının olduğu ve burada e, yerleşkelerin olduğu bir alan burası. Burayı kazı çalışmalarından dolayı çevirmişler etrafını. E, büyük ihtimalle hamam, yerleşim yerleri, kültür merkezleri gibi yerlermiş. Zamanında kullanılan yerler burası. Şimdi size burayı ufaktan gösterecek, tanıtmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani yerleşke biraz büyük bir yerleşke. Kültür ve Turizm Bakanlığı çitlere çevirmiş. Şöyle göstereyim. Bakın. Görüyorsunuz. Şimdi girebilirsek birazdan içeride gireceğiz. Şöyle bir uzaktan girmeye çalışalım. Yer var mı yok mu bilmiyorum. Giriş yasak dendi ama çekim yasak değildir herhalde. Bakın burada kazı çalışmalarının yapıldığı yer belli gösterilmiş. Büyük ihtimalle büyük bir alan zaten burası. Daha da kazı çalışmaları devam ettikçe de bu alan genişleyecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar geçen haftalarda göstermiş olduğumuz Yedi Kapı yeraltı şehri ile bağlantılı olduğu düşünülüyor burası. Buradan oraya, oradan da buraya geçiş, çıkan bir kapı bulundu. Ama herhangi bir detaylı çalışma yapılmadı. Bence yapılmakta üzeredir zaten. Şöyle sizlere göstereyim bu alanı. Amorium Antik Kenti burası. Emirdağ ilçesinde Afyonkarahisar'ın. Bakın görüyorsunuz. Üstleri kapatılmış. Çalışmalar devam ediyor. Şimdi biraz da şu ileriye gidelim. Yani Afyonkarahisar'ın Friglerle alakalı çok geniş bir tarihi var arkadaşlar. Gerçekten geniş ve kapsamlı bir tarihi var. Her yerden bir Frig eseri çıkıyor. Bununla beraber Friglerden sonra da genelde Romalılar ve Bizanslar da bu bölgeleri kullanmış, detaylı olarak e, yerleşim yeri olarak sonuçlandırmışlar. Bakın. Şimdi buradan oraya gidemeyiz ama şöyle şuradan geçelim.
Sizlere her hafta bir yerleri göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Abone olmak için beklemeyin. Bir an önce abone olun. Bakın şimdi görüyorsunuz. Burası yaklaşık olarak yine tam iki bin beş yüz yıllık bir yer. Görüyorsunuz. İçeriği şöyle biraz daha detaylı göstereyim sizlere. Bakın. Kazı çalışmalarının yapıldığı yer. Artık bu alanı niçin kullanmışlar? Döneminde, zamanında bilmiyorum ama görüyorsunuz. Büyük bir yerleşim alanı olduğu düşünülüyor. Çalışmalar devam ediyor arkadaşlar bu bölgede. Ama gerçekten Afyonkarahisar Frigler tarihi bakımından çok zengin, çok kapsamlı bir alan, merkez. Elimden geldiği kadar bu bölgeyi sizlere göstermeye çalışıyorum. Her hafta bir video yayınlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bazen aksıyor ama elimden geldiği kadar her hafta bir video yayınlayacağım. Bu sadece tarih ya da eh, ören illeriyle, yerleriyle ilgili değil. Türbeler, tarihi mekanlar, söyleşiler, röportajlar da dahil olacak inşallah yakında. Bakın görüyorsunuz nasıl yapmışlar. Aralarını topraklarla doldurmuşlar. Görüyorsunuz böyle detaylı bir alan bu bölge. Abone olmayı, takipte kalmayı unutmayalım arkadaşlar. Geniş bir tarihi var Amorium Antik Kenti. E, dediğim gibi yaklaşık olarak buraya on üç on dört kilometre uzaklıkta bir e, Yedi Kapılar mağarası var. Yedi Kapılar yeraltı şehri var. Oranın yaklaşık olarak on üç on dört kilometrelik mesafede burayla bağlantılı olduğu düşünülmekte. Arkadaşlar yaklaşık olarak burası da iki bin beş yüz yıllık bir ören yeri. Ee, yakın zamanda çalışmalar başlayacağını biliyoruz. O bölgeyle bu bölgenin birleştirileceği düşünüyor. Yani o bölgeyle bu bölge yer altından birleştirileceği düşünülmektedir. O yüzden geniş kapsamlı bir çalışma devam ediyor inşallah. Görüyorsunuz.
Şurada da yapılar var. Bu bölgede geniş bir bölge. Arkadaşlar bakın şimdi size şurayı da göstereyim. Ondan sonra videomuzu yavaştan bitirelim. Bakın. Yani bu bölge yine görüyorsunuz. Bakın yani geniş büyük bir bölge. Yani kazı çalışması yapıldıkça bir şeyler çıkıyor. Yazıtlar var bakın. Görüyorsunuz. Detaylı bilgisini aşağıda paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Bu bölgenin detaylı videosu, e, videosunu yayınladıktan sonra detaylı bir tarih ve makaleyi de yayınlamış olacağım. Evet. Bu haftalık da bu kadar arkadaşlar. Hafta yeni bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.